Ben bebeğin annesiyim. Erkek hissediyorum.
Ben bebeğin babasıyım, kız hissediyorum. Sen?
O kızı alıyor.
At. At içine. Attık.
Hadi bakalım.
Ben bebeğin yengesiyim. Erkek hissediyorum.
Alparslan da erkek attı.
Ben Cumhurbaşkanıyım. Bebeği erkek hissediyorum.
Attı o attı.
Attı mı?
Erkek attı.
Tamam. Çocuk da erkek olacak, adı da Güney.
Ben amcasıyım. Erkek hissediyorum. Tabii inşallah.
Kız hissediyorum. İnşallah kızımız olur.
Ben dedesi kız istiyorum.
İnşallah. Ben bebeğimizin anneannesiyim ya da babaanne, pardon anneannesiyim. Kız olsun istiyorum ama erkek hissediyorum ama inşallah kızım olur ve sağlıklı olur kesinlikle.
Balon
Ben bebeğin teyzesiyim. Kız hissediyorum.
Ben de teyzesiyim. Kız istiyorum.
Ben bebeğin teyzesiyim. Kız istiyorum. Umarım kız olur.
Ben bebeğin teyzesiyim. Erkek seviyorum.
Biz teyzeleriyiz. Kız istiyoruz. Kız olması gerekiyor. Biz kız yeğen istiyoruz. Devlet sesimizi duyun. <laughs> Artık kız yeğen istiyoruz biz.
Kız diyoruz.
Bebeğin nesiyim bilmiyorum ama kız hissediyorum.
Ama cinsiyetini biliyorum. O yüzden ikisini bir atıyorum.